Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Ocak 2024 Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm hava durum bilgisini en ince ayrıntısına kadar aktaralım. Tabii ki Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde iki ilimiz bulutlu. Bunlar Edirne ve Kırklareli. Diğer illerimiz yağışlı. Ekranda görebileceğiniz üzere yağmurlu. Bir ilimizde karla karışık yağmur ihtimali var. Bilecik'te bölgemizin en yüksek sıcaklığı 14 derece. Ege bölgemizde İzmir ve Aydın'ın, yani İzmir ve Muğla'nın bulutlu. Aydın ilimizin yağışlı, diğer illerimizin yine yağışlı olduğunu ekranda görüntülüyoruz. Yer yer yağmurlu, yer yer kar yağışı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 14 derece. Akdeniz bölgemizde Kahramanmaraş ve Antalya bulutlu, Isparta ve Burdur karla karışık yağmurlu. Diğer illerimizde tamamıyla yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 16 hatta 18 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla kar yağışı etkisi altında olacak. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 8 derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz tamamıyla yağışlı, yer yer yağmurlu, yer yer kar yağışı. Orta Karadeniz bulutlu ve kar yağışı. Doğu Karadeniz ise tamamıyla bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 12 derece. Doğu Anadolu bölgemizin tamamıyla bulut etkisi altında olduğunu görüyoruz. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 4 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz yer yer yağmurlu, yer yer de bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 10 santigrat derece. Yani ülke geneline baktığımızda havanın Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu hariç tamamıyla yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle doğu kesiminde yağış yok ama önümüzdeki süreçte tabii ki doğu bölgelerimize de yağışlar gelecek. Bu videomuzda 25 Ocak 2024 Perşembe gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.